Bugün sizlerle birlikte Cafe Racer çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hiç video çekemiyorum yani. O yüzden. Şimdi başladık arkadaşlar oyunumuza. Arkadaşlar biliyorsunuz öbür videolarda bu haritayı almıştık sizlerle birlikte. Hatta o zaman ikinci haritamızda oynayalım arkadaşlar. Oynadık arkadaşlar. Şimdi girdik. Arkadaşlar bu tarz video abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar ya. Bir türlü 200 abone olamadık biz ya. Ne zaman olacak arkadaşlar? Hiçbir zaman demeseniz ben aha videoyu çekmem. Yani. Arkadaşlar görüyorsunuz motor alamıyoruz. Acaba diyorum ki hileli mi yüklesem ya? Hileli mi yüklesem acaba? Onu diyorum ben de. Acaba yüklesem mi? Yüklesem mi? Ah. Bu yüz bacağımız. <coughs> Evet. Arkadaşlar yarın saat 2.42 yani 3.10'da 3.10'da diyorum. 3.10'da hileli APK hilesini göstereceğim. Hem de hileli yükleyeceğim arkadaşlar. Siz de yüklemek istiyorsanız yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ya yani yarın 3.10'da belki de canlı yayın da başlatabilirim arkadaşlar. O yüzden abone olup ve like atmayı unutmayın. 3.10'da arkadaşlar. Dediğim gibi. Oyunu durduruyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi başladık. Oyunun Cafe Racer arkadaşlar. Oyuna girdim, hatta videoyu orada başlattım. İsmi görünür biraz böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Rekor kırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah abone olmuşsunuzdur şimdi arkadaşlar. Motolog 07 abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar ya da ben böyle bir düşündüm arkadaşlar. Şimdi 3.10'da dedim ya. 3.10'da yarın yeni bir APK ismini vermeyeceğim.
Çünkü nedense. Ama 3.10'da video gelecek. Daha hileli arkadaşlar. O yüzden size bir şey diyeceğim. O yüzden beni 140 abone yapana kadar, 140 abone olana kadar, kanalımız 140 abone olana kadar, yani kanalım 140 abone olursa size APK vereceğim. Oyunun ismi APK'sı hileli ama hileli. Bu şimdi hileli değil arkadaşlar. Ben Play Store'dan yükledim. Hileli değil arkadaşlar. Yani hileli sanmayın. Hileli yükleyeceğim. Motorumu lüks yapacağım. O yüzden 140 abone, yani bunu zannetmeyin arkadaşlar. Yani yarın hileli yükleyeceğim. Yarın hileli video çekeceğim arkadaşlar. 3.10'da başlayacak. İzlemeyi unutmayın. Arkadaşlar artık saatler belirlendi. Bir gün bir gün ara veriyoruz. Yani ben bir gün çektim ya bu videoyu mesela. Yarın çekmeyeceğim. Öbür gün çekeceğim. Bir gün ara yani. Saat 3.10'a arada arkadaşlar. 3'e geçtikten sonra yani. Hatta yarın değil öbürsü gün arkadaşlar hileli oyunu yükleyeceğim. Hileli oyunu. Yarın değil öbür gün arkadaşlar yani. Yani dediğim gibi bir gün ara, bir gün ara, bir gün ara. Öyle bir şey arkadaşlar yani. O zaman çok konuştuk ya biz. Videomuza başlayalım mı? Başladık diyorsanız başlayalım arkadaşlar. Motor yeni alacağım arkadaşlar. Herhalde bu videoda olmaz da. Belki de olabilir arkadaşlar yani motorun yüklemesi. Yanmayız inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar frenleyeceksiniz. Frenleyeceksiniz. Bu oyunda yani en yüksek rekoru kırmak değil yani. Skor yazıyor zaten. Solda üstte. Kırmak değil yani. Önemli oynamak, iyi oynamak. Beceri unsurlarını geliştirir. Bak arkadaşlar sizin için okuldan daha yeni geliyorum arkadaşlar. Sizin için video çekiyorum yani. Buna bir değer bence arkadaşlar. 20 like yani 10 like bekleriz arkadaşlar. Biraz hızlı gidelim ya. Motorumuz da o kadar da değil lan. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar dediğim gibi beceriyorsunuz ama ben hiç bilmiyorum bence. Bana biraz öyle geliyor ama. Açalım bakayım yollarda.
Of. Yapma, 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 yapma. Yapma ve yes. Kalkmıyor ki arkadaşlar. Şu yeşil arabayı geçeceğim arkadaşlar ya. Geçeceğim. Hadi bay bay. Sekor 18.000. Hadi bay bay. Ay. Ay ay ay. Pazara. Hop ya. Artık yeter, biraz hızlanalım ya. Combo 2. Hey.
Ay. Bekleyin arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Mutlu kalın. Ve hoşça kalın.